Git iş, iş işten geçmeden, çok geç olmadan vakit. Günahıma girmeden, katilim olmadan git. Git de şen şakrak geçen günlerime günekle, Beni kahkahaların sustuğu yerde bekle. Git ki siyah gözlerin arkada kalmasınlar. Git ki kanlı yüzümün hüznüne dolmasınlar. Madem ki benimle hayat sana kafes kadar dar, uzaklaş yerlerimden uçabildiğin kadar. Hadi git, benden sana dilediğin cihazın. Öyle bir uzaklaş ki karda kalmasın izin. Kahraman nedenini söylersem irkilirler. Çünkü herkes beni Kays seni Leyla bilirler. Sanırlar ki sen beni biricik yar saymıştın. Oysa ki hep yedekte, hep elde varsaymıştı. Hadi git, ne bir ades, ne bir hatıra bırak. Zannetme ki pişmanlık, mutluluk kadar bırak Sanma ki fazla bahar geldiğim gibi gitmez. Sanma ki hüsranla görmeye ömrüm yetmez. Her darbene tahammül edecektir bedenim. Gururum mani olur, perişanıma benim. Yâri Ferhat olanın ellerine gülfetine, Şirin ol katlanayım dağ gibi gülfetine. Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka, Sana gül bahçeni kim açar benden başka? Hercai aralara beyhanedir çiçekler, Kim bilir şerefinden kaç kadeh içecekler? Madem ki aşk tablosunun takdirinden acizsin, Git de çağdaş ressamlar, modern resimler çiz. Ne vedaya gerek var ne de mektuba hacet. Git de Allah aşkına bir selama muhtaç et. Güllere aşk olsun gene sen kokacaksın. Fallara da aşk olsun gene sen çıkacaksın. Kopsun nereden in inceyse artık bu bağ, bu düğüm. Her gece daha berbat daha vahim gördüm. Korkulu düşlerimi yorumdan kaçıyorum. Sırf sana üzülüyor. Sırf sana açıyorum Git. Hiç işten geçmeden. Çok geç olmadan vakit. Günahıma girmeden. Katrim olmadan git.